Burayı 1000.
1050.
Aha.
1000 lira. Hadi 50 liraya almayalım seni işte. Yapıştır 1000 lira.
Verin.
Ver 1000 lirayı ya. Hadi bakalım.
İkizler erken başladı.
Burayı satıyorum ve burayı 600 liraya açtım.
650.
600 lira.
650. 650.
Allah minikleri getirin hepsini buraya valla. Evet. 650'den fazla veren var mı? 60'ı geldi.
70.
70'i geldi. 700 dedi.
710.
710 geldi buraya. Yaz abi miniye bunu.
Seni bitirecekler seni.
710 lira. Ver bakalım birlikte. Hay koçum abi.
Oğlum babanı bitireceğim lan. Aynen.
Şu parayı tam karşında.
İkizlerin babasının durumu çok kötü şu an.
Evet.
Biriniz sağa biriniz sola geçtiniz, babayı bitireceğiniz sen.
At abi 4 tane lidaki. Bitti galiba bu şey. Tamam. Böyle olduğu gibi 600 dedim.
650.
Ya. Yaz miniye bunu 650. Ve burayı da 400 liraya açtım.
450.
Senden önce dedi.
460.
60 dedi. 70 dedi.
80.
80 dedi burayı. Yaz abi 480 gitti kabalidakimiz burada.
Adamların aya.